Evet arkadaşlar, şimdi continue ifadesinden devam edelim. Şimdi continue'da da arkadaşlar break'ten farklı olarak continue görüldüğü esnada kendini o kod bloğunun en üstüne tekrardan gönderir. Böylece en üstten en aşağı doğru, yani o kod bloğu için o kod bloğunda en üstten en aşağı doğru tekrardan bir okuma gerçekleşir. Tabii continue kullanımları bazen tehlikeli olabiliyor. Bazıları performanstan kaynaklı da sevmiyordu galiba ama yani continue en nihayetinde bazı algoritmalarda gerçekten çok kritik önem rol oynayabiliyor. Önemli olabiliyor yani kullanmak zorunda kalıyorsun bazen. Kullanıyorsun yine, yapacak bir şey yok. Şimdi anlatalım arkadaşlar. Yine bir for döngüsü yazalım. I plus plus değil, i küçüktür 10 diyelim. I plus plus. Buraya sout i dedik. Şuraya sout program bitti dedik. Tamam. Şimdi bakın. Tekrardan bir yazdırayım. Bir yazdırayım, bir görün. Bakın şu şekilde. Şimdi bakın burada arkadaşlar if i eşit eşit 5 ise continue at diyeceğim. Tamam. Bakın şimdi bunu bir işleyelim. Bunu işlemeden önce bir de şunu şu şekilde arkadaşlar. Bir de burada bir yazdırayım. Tamam. Bunu niye yazdırdığımı anlayacaksınız. Daha iyi anlayın diye. Amacım daha iyi anlamanız arkadaşlar. Şimdi şunu run et. Neyse bir run edelim. Aa, şu println'ler olmayacak. Çok özür dilerim. Bakın 0 0 1 1. Şurada bir farklılık var. Onu da şimdi çözeceğiz. Şimdi arkadaşlar bakın kendini continue'da gördüğü an normalde 5 5 yazması lazımken bakın sadece 5 yazmış. Şimdi bunu gelin de baktı inceleyelim. Bakın şimdi i'yi 5 yapıyorum. I şu an 5. Bakın continue'ye geldi. Şu kod bloğuna iyi bakın arkadaşlar. Bakın kendini for'un başına attı tekrardan. Tekrardan i arttı. 6 küçük müdür 10 dedi. Ve tekrardan okunmaya başladı. Bakın gördünüz mü? Hocam break'te ne yapıyordu? Break'te direkt şu kod blokların arasından çıkıyordu. Continue'da ne yapıyor? Tekrardan kendini başa atıyor. Şimdi şu yanlış yazma, kötü yazma problemini de çözelim. Bakın. Bakın arkadaşlar 5'in karşılığı yok. Çünkü aşağıya okumadan kendini en yukarıya attı. Şimdi while'da bu tehlikeli olabiliyor. Niye olabiliyor? Int i eşittir 0 diyelim. Şimdi iç içe döngülerde de aynı. Burada da label kullanımı dur hemen yapalım. Çok serisinden yapalım onu da. Sonra sıkıntı çıkmasın. Şuraya bir de for int j eşittir 0, j küçüktür 10 ve j plus plus. Bakın sout i Ve j'yi yazsın arkadaşlar. Şimdi burada da if i eşit eşitse işte 0'a ve j büyükse sallıyorum 7'den, bu sefer de continue yazsın. Şimdi arkadaşlar hangileri yazılmayacak? Ben size söyleyeyim. i'nin 0, j'nin de 8 ve 9 oldukları yazılmayacak arkadaşlar. En yukarıya çıkıyorum. Bakın i'nin 0 ve j'nin 9 ve 8 ve 9 olduğu yazılmadı. Niye yazılmadı? Hemen inceleyelim. Gerçi keşke böyle bakmasaydık. Durun. Şöyle yapalım. Şunu şuradan kaldıralım. Bakın arkadaşlar. i0 ama j3. 4, 5. Bakın 7 oldu. Ha, 7'den büyük değil. Pardon, ben eşit eşit sandım. Bakın 8 oldu. Buraya girdi. Bakın tekrardan kendini J'ye attı. I0, J8, 9 oldu J. I0, J9 oldu. 9 7'den büyük. I de 0 olduğu için tekrardan kendini başlattı. Tekrardan şurası çalıştırılmadı. Ve zaten artık J küçük olmadığı için J 10 10'dan küçük olmadığı için buradaki for'dan çıktı ve tekrardan i'den devam etti. Peki bunda da label mantığında kullanabilirsiniz. Bakın. Yine en üst döngü diyelim. Continue en üst döngü. Bakın bu sefer nasıl bir şey olacak? i'nin 0, j'nin arkadaşlar 8 olduğu durumda kendini en yukarıya atacak ve bu sefer direkt i artacak. Bakın dur hemen göstereyim. Bakın i'nin 0, j'nin 8 olduğu durumda kendini en üst döngüye atacak. Tamam mı? I kendini 1 arttıracak. I kendini direkt 1 arttırıyor arkadaşlar. Aslında ondaki fark şöyle oluyor. J'nin 9 olması beklenmiyor. Öyle olması lazım. Şimdi debug'da bakalım hemen. Çünkü bakın şimdi. Lan keşke J'ye de 7 demeseydik. Bakın 8 oldu. En üst döngü attı kendine. Bak J 9 olması şart değil. Direkt zaten kendini en üst döngüye attı. Ve zaten i artık 1 olduğu için asla bu if'in içine girmiyor oluyor arkadaşlar. Tamam. Ama öncekinde bir de 9 olduğu için continue atmıştı kendini üstte. Bunu anladığınızı düşünüyorum. Continue'da şeyi anlatmadım. Şimdi onu anlatacaktım. İç içe döngüler girdi araya. While'da bir kullanım görelim. Bakın şimdiki while i küçük olana kadar ondan. Abi tuşlara çok sert basıyorum arkadaşlar. Çok ses geliyor videoda, farkındayım ama yani fark etmeden sert basıyorum. İsteyerek basmıyorum yani. Bakın sout i ve burada i'yi arttırdık.
Ne oluyor be? D'yi arttırdık. Arttırabilirsek. Şimdi bakın, yine aynı şey yazacak arkadaşlar 0'dan 9'a kadar. Bakın, bu sefer if break'ten farklı olarak burada şöyle bir sıkıntı oluyor. Bakın, continue attım. Bakın, işte sonsuz döngüye gireceğiz. Değil mi? Sonsuz döngüye girmemiz lazım. Bakayım. Bakın, şu an sonsuz döngüdeyiz arkadaşlar. Program bitmedi. Onu nasıl daha iyi anlarsınız? Şunu şuradan kaldırayım, şuraya koyayım. Bakın, sonsuz döngüyü görün arkadaşlar. Bakın, sürekli 5 yazıyor. Niye hocam? Şimdi inceleyelim debug modda. i0 dedik. 1, 3 oldu, 4 oldu. 5 oldu bakın. i5 continue dedi, kendi while'ın başına attı. i5 continue dedi, kendi başa attı. i5 hep i5 arkadaşlar. Çünkü i arttırılmıyor. Ha, siz demek ki while içinde continue kullanacaksanız her zaman şu durumu gözeteceksiniz. Ha, ben bu continue'nun içerisinde i'yi arttırmalı mıyım, arttırmamalıyım? Arttırmamalıyım. Arttırmamalı mıyım? Ha, tamam. Şimdi tekrardan run main diyelim. Bakın, bu sefer öyle bir hata oluşmaz arkadaşlar. Tabi şu yüzden farkı göremedik. Hı. Bakın, bu sefer 5 yazmaz arkadaşlar. Tamam. Anladığınızı düşünüyorum. Bir de debug modda inceleyelim isterseniz. Bakın, tekrardan bakalım. Bakın, i 5 oldu. Girdi, kendi 6 yaptı. Continue dedi. Hop, tamam. Sıkıntı yok. Çünkü artık i arttığı için i bir daha şu if'te sonsuz döngüye sebep olmayacak. Bu bir aralık da olsa fark etmez yani. İ'nin 5'ten büyük olduğu durumlar derseniz arkadaşlar. Sürekli kendi i arttıracağı için bu if içerisinde tehlike olmaz. Bakın. Hep if'e girecek ama hep de kendini arttıracağı için her türlü buradan çıkacak. Ve fark ettiyseniz 5'ten sonrasını yazdırmadı arkadaşlar. Tamam. Anladığınızı düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Benim continue için anlatacaklarım sanırsam bu kadar. Yine ek video yaparız gerekirse ya. Sıkıntı yok. Allah'a emanetsiniz. Şimdi return ifadesini anlatayım arkadaşlar.